Kardeşlerimle beraber, daha Ecin gelmedi. Kardeşlerimle beraber Kardeşlerimle beraber ev yapma challenge yapacağız, değil mi Yiğitkan?
Evet.
Önce bedrock'ımızı koyalım. Bedrock'ımızı aldık arkadaşlar. Önce şuraya bir tane bedrock çizelim. Ona onu yapacağız arkadaşlar. beş olsun bir. beş, beşe beş yapalım. Zaten evimiz beşe beş olacağına göre. Yiğit, e, yapacağın odunları ya da eşyaları al. Köyde yapacağız ha, haberin olsun.
Biliyorum. Arkadaşlar de yapacağız.
Arkadaşlar Yiğit Kağan yapmış. Yiğit yapmaya başlamış bile. Ben de şu anda yapmaya başlayacağım. Hangi odunları seçiyorum şu anda. Yiğit bitirdiğinde ben de bitirmem gerek. O yüzden ilk bitirenin saniye sayma süresi var. Onu size söyleyeyim öncelikle. Arkadaşlar ben hallettim işleri. Sadece kapı olayı kaldı. Kapılardan da alalım. Pembe kapı ve mavi kapıyı koyalım. Arkadaşlar ben bazı modları da ekledim bakın. Böyle güzel koltuk eşyaları da ekledim. Bir sürü koltuk eşyası var. Yani kitaplık falan var. Onları da koyacağız. Merak etmeyin. Önce küçük evlerden başlayalım. Domuz çıktı pembe koyunca. Böyle oluyordu değil mi köy evleri? Köy evleri. Galiba böyle oluyordu. İlk şöyle bir, iki, üç, dört. Buraya bir tane. Ben üstünden çıkayım önce. Buraya da bir, iki tane. Şöyle buraya kapı ekleyeceğimiz için. Böyle yapayım. Böyle yapayım. Benim köy evlerim farklı olsun istiyorum. Yiğit Kanlı arkadaşlar yapıyor. Atlarımızı görünmezlikten sildik. Haberin arkadaşlar bir tane olay çıktı da ben hemen bakıp geldim. Bu Ramazan ayınızda oruç tutanlar var mı? Yorumlara yazabilir misiniz? Oruç tutanları çok tebrik ediyorum. Ben tutuyorum bugün. Ee, küçük yaşlarda olduğu olan çocuklar, yani benim gibi çocuklar tutması, tutmasına gerek yok. Ama ben tutmak istiyorum, tutuyorum. Siz de tutabilirsiniz. Derken güzel evimizden birinci aşama bak, tamam. Aşama diyorum. Aşama tamam diyordum ya, az kalsın aşama. Kapımız hazır. Şimdi ikinci mavi evim, evimizi yapacağız. İyi de gizli gizli bakayım ben. Netherite bloklarla bir şeyler yapıyor. Acaba ne yapıyor?
Bunu azıcık büyük mü yapsam diye düşünüyorum da aynı olsun bence. Buraya köylüleri yatıracağız arkadaşlar. Sonra zombi kıyametinden korumaya çalışacağız. Ben böyle mi yapmıştım? Hatırlamıyorum nedense. Mavi blok azıcık bana farklı gösterdi kendisini. Çok büyük yapmışım ben. Boş ver, boş ver, boş ver. Buraya da adı Memoli, Memoli olsun. <laughs> Canım istedi, Memoli koydum oraya arkadaşlar. Yorumlara da yazabilirsiniz istediğiniz isimleri. Belki seçip atabilirim. Atabilirim derken de azıcık farklı anlama geldi de boş ver. Kapıyı da koyalım. Çarpık kapı olmadı. İki tane ev, evimiz hazır. İyi de gizli gizli bakacağım. Netherite koymaya devam ediyor. İki tane hazır bile. Arkadaşlar bir saniye ben bir şey yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben pembe ve mavi camları aldım. iki, üç, bir, iki, bir, iki. Bu da tut, bu video tutmayacağı için boş boşuna uğraşmış olabilirim. Ama tutabilir, Allah bilir. Dükkanlar da yapacağım buraya arkadaşlar. Sonra her yeri de bedrock'la kapatacağım. Oldu. Şimdi buraya güzel bir dükkan için üçe üç alan, üçe üç olur mu? Yeter mi ya? üçe üç yetmez, yetmez, yetmez. Azıcık daha büyük. Şöyle yapayım. Büyük bir alan yapmak istiyorum. <coughs> Hapşurdum arkadaşlar. Tadam! Nasıl arkadaşlar? İlk böyle azıcık yerlerini yaptım. Sonra bodrum katı falan yapacağım. Hmm, o yüzden iki dakika daha beklemenizi alabilirim. Arkadaşlar ben et olarak şunları seçtim. Bakın. İkinci bölümü de gel gelmek üzere. İki, iki gün sonra bu köy devamının ikinci bölümü gelecek. Yiğit de şu kocaman bir tane çizgi yapacağız. Yiğit de şuraya köyünü yapacak. Bizim ben buraya köyümü yapacağım. Yiğit oyundan mı çıktı az önce? Oyundan çıkmış. İyi, şimdi daha hızlı yapabiliriz.
Git oyunda değilken. Bu hayvanları da mod sayesinde koydum arkadaşlar. on dakika sonra siz on dakika olarak izleyeceksiniz de ben tam tamına bunu yapmak için bir saat uğraştım. İnternetten araştırmalar, şeyler şeyler diye. Tam bir saatimi aldı bu bölüm. Emeğinizi almak için bir tane like'ınızı alırım. Bir saattir çalışıyorum. Arkadaşlar derken azıcık küçük mü oldu bence ya? yedi dakikayı siz ya yedi dakika ya da on dakika falan izleyeceksiniz falan diyorum. Ben neden bugün çok değişik konuşuyorum? Arkadaşlar az sonra ben bitirebilirim videoyu, öyle düşünmekteyim. Çünkü olacak bir şey de yok. Azıcık yaptıktan sonra ikinci bölüm için araştırmalara geçeceğim. Ee, kaçta bitireceğime haberim yok. İnşallah çok uzun sürmez. Ondan, onu tek biliyorum. on dakikadan fazla olmayacak gibi. Bakayım, evet on dakikadan fazla olmayacak. Yerleri de düzenleyeyim diye düşünüyorum. O diğer bölüm olsun. Camları ve şeyleri alayım hemen hızlı hızlı. Bu gerçek Minecraft değil arkadaşlar. Ben burayı farklı Minecraft olarak seçtirdim. Çünkü farklı Minecraft'lar deniyorum diye bir tane video çekecektim. Onu vazgeçtim. Onun yerine bunu aldım. Bir tane oyunda çok güzeldi. Kırmak istemedim. O yüzden böyle koydum. Güzel olmuş bence. Böyle mi koysam? Evet, böyle düz koyayım. Neden koyulmuyor? Hızlı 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 hızlı. Arkadaşlar ben sinirli biri değilim. Sakın öyle bir şeylerim yoktur. Haberiniz olsun. Bana sinirli diye yorumlardan yazanlardan küsüyorum. Onu söyleyeyim sadece. Sinirli olmayı da hiç sevmiyorum. Bazenleri sevebiliyorum ama. O da bazenleri. Böyle böyle böyle. Güzel oldu bence. bir, iki, üç. üç tane eşya koyacağız. Ne koyalım? Bunu da size sorayım arkadaşlar. Buradan bakın. Bu eşyaları koyabiliriz. Bu eşyaları koyabiliriz arkadaşlar. Ev eşyaları da koyabiliriz. Haberiniz olsun. Mesela bunun gibi. Böyle eşyaları da koyabiliriz. Ne diyorsunuz? Yorumlara yazın. Sizi çok bekliyoruz. Görüşürüz. Bay bay.